KılıçBey kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şaman serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım. Yovara bölgesine yeni bir güncelleme geldi. İlk haritası eklendi. Hadi vakit kaybetmeden hep beraber keşfedelim. Yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Yeni bir harita eklendi. Ay Gölgesi Vadisi. Girişler Yılat geçidinden yapılıyor. Şu yanıp sönen yerde giriş yapabiliyoruz. Girişlerde herhangi bir ücret, herhangi bir bilet falan istemiyor. İçeri girelim bakalım. Sizlerle beraber keşfedelim. Şuradan aşağı indiğimizde Ay Işığı Kelle Avcısı bizi karşılıyor. Şuradan tıkladığımızda iki tane görev veriyor arkadaşlar. Görevlerimizi aldık. Diğer kısımlara doğru inelim arkadaşlar. Burası haritanın orta kısmı oluyor. Kadim Sunak yazıyor. Bir tıklayalım. Herhangi bir tıklayamıyoruz zaten. Şuradan indiğimizde 4 tane yol oluyor. Bu birincisi. Şu da ikincisi. Şu da 3. Şu tarafta da bir köprü daha var sanırım, evet. Şuradan haritayı gezelim. Değişik değişik slotlar var. Ben bunları daha önce kesmiştim. Birkaç parça eşya almıştım. Genellikle şu an için bu haritada her cihede bir metin atıyor ve bir boss atıyor. Saatte bir atıyor bunlar. Biraz daha dolaşalım. Şayet bir metin veyahut da bir boss bulursak beraber keseriz. İçeriğini beraber görmüş oluruz. Devam ediyoruz. İkinci köprüye geldik arkadaşlar. Metin, boss vesaire bir şey bulursak keseceğiz arkadaşlar. Bulamazsak devam ederiz. Yapacak bir şey yok.
Sanırım burası zindan oluyor. Boss çağrılan yer oluyor. Burası boss haritası oluyor arkadaşlar. Burada zaten boss çıkmıyor. Boss'u biz çağırıyoruz. Şuradan. Şuradan 4 tane, pardon 5 tane düşürmüştüm bir tane. Şuradan koyduğumuzda 5 parçayı topladıktan sonra çağırabiliyoruz ve boss'u kesebiliyoruz. Şu anda elimde olmadığı için çağıramıyorum. Düşürdükçe artık bunları tamamlayıp boss'u çağırıp kesmeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Burası da böyle. Çıkalım dışarı. Yani burası çoklu oyuncuların girebildiği bir yer sanırım. Tam orasını ben de bilmiyorum. Boss zindanından çıktık arkadaşlar. Devam ediyoruz keşfetmeye. Buradan iniyorduk sanırım. Buraları hızlandıracağım zaten. Burası da 3. bölüm oluyor. Burada da slotlar biraz daha farklı. Burası sanırım haritanın son kısmı. Burayı da bir gezelim. Daha önce de gelmiştim buraya. Hırs uçurumu burası. Zaten burada herhangi bir giriş yok. Giriş sağlayamıyoruz. Bilet istiyor. Bilet olsa bile giriş şu an için mevcut değil. Bunun da altını çizelim. Geri dönelim. Otomatik avda bir şeyler kasan arkadaşlar var. Allah kolaylık versin. Çabuk düşmüyor istediklerimiz.
Orta kısımda bir mezarlık var. Ölülere basmamaya dikkat edelim. Haritamız bu şekilde arkadaşlar. Kısaca haritayı değerlendirecek olursak, harita zor, kolay değil. Ne yazık ki kolay değil. Şamanın performansını izledikten sonra siz de anlayacaksınız zaten. Karakterimizi yeni geliştirdiğimiz için biraz hasarı eksik kalıyor bu harita için. Yapacak bir şey yok. İlerleteceğiz. Elimizden geldiğince ilerletmeye çalışacağız. Burada artık farmımızı yapacağız. Hangi slottan, hangi boss'tan neler düştüğünü şuradan bakabilirsiniz zaten arkadaşlar. Yani şöyle hepsini tek tek bakabilirsiniz bu şekilde. Bunların çoğu zaten üretim malzemesi. Boss'a giriş için. Yeni gelen ayakkabıyı çiğ ustadan üretebiliyoruz arkadaşlar. Mücevherler kısmından ay ışığı çizmesini bu şekilde üretebiliyoruz. Malzemeler şu anda elimizde yok. Tedarik edince inşallah deneyeceğiz. Onun haricinde arkadaşlar mükemmel bir yeşim taktım. Efsunları bu şekilde. Böyle seçtim. Kolye ürettik arkadaşlar. 6-7'sini biz getirdik. Üst efsunlarını da bize getirdik. Artısını da biz bastık arkadaşlar. Bizim için güzel oldu. Gayet tatmin edici. Yeni haritadan aktaracaklarım bu kadar. Yanlış anlattığım kısımlar olabilir. Kusura bakmayın. Biz de yeni öğreniyoruz. İlerleyen zamanlarda öğrendiklerimi sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.